Birkaç gündür hometech Alpha Notebook'u deniyorum. Hadi gelin size deneyimlerimi anlatayım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda hometech Alpha Notebook bilgisayarı Alfa altı yüz yirmi C. Intel Celeron işlemcisi var. dört gigabayt RAM artı yüz yirmi sekiz gigabayt dahil depolaması var. Burada da aynısı ama E M M C on beş nokta altı inç ve on dört inç olarak alınabiliyor. Windows on bir tabanı işlemcisi sayesinde gerçekten orta hızlılıkta da ön ayak olmuş bir bilgisayar. Gerçekten şurası biraz pürüzlü olabilir ama bakınız tazeleme oranını gerçekten ve uygun fiyatlı olsa da ve altmış hertzlik ekranlı bir şeye sahip olsa da uygun görü, yani orta sınıf insanlar için iş hayatında şey olsun diye, hızlılıkta kolaylık sağlasın diye Intel Celeron işlemcisi iyi olur. Böyle göstereyim size. Ve Intel Celeron N, N dört bin yirmi işlemcisi ve bir nokta bir gigahertz Turbo Boost iki nokta sekiz gigahertz ile beraber gerçekten çok güzel bu. dört gigabayt RAM ve S D RAM var. yüz yirmi sekiz gigabayt E M M C disk ve orta hızlı S S D ge-, gerçekten çok güzel. Intel, Intel, Intel Ultra H D Graphics altı yüz ekran kartı paylaşımı, on dört inç H D bin üç yüz altmış altıya yedi yüz altmış sekiz ekran, Windows on bir altmış dört işlemcisi var. Windows on bir on ama belirtilmemiş. Wi-Fi bağlantısı, Bluetooth dört nokta sıfır, Türkçe QWERTY klavye, notebook şarj aleti iki X, U S B üç bin otuz bir nokta sekiz bin elli dört portuyla gerçekten çok güzel, şurada belirtiliyor. Burada şarj şeyleri var. Burada birçok port var. Port bakımından zengin olsa da S D kart okuyucusu olduğunu ve buradaki S D kartı da buraya takarak müziklerinizi, videolarınızı ne saklarsanız ne bulursanız orada burada görüntüleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir bilgisayar yapmışlar. hometech yetkilileri gerçekten e-, ellerine sağlık Hometech'leri. Hometech'e buradan teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel ama bunda tek olumsuzluk bunlarki gibi oyun P C'leri gibi Copilot tuşu olmaması. Onun yerine buraya giriyorsunuz ama buraya da yüklememişler. Onun yerine şu Copilot'tan buradan şey yapabiliyorsunuz. Bakalım. Bir deneyelim bakalım nasılmış. Ama bilgisayar bir şeyler oluyor, o yüzden yapamıyorum. Neyse, önemli değil o kadar. Ama asıl önemli olan bu teknik özellikleri. Gerçekten çok güzel ve uygun fiyatlı olması da güzel. altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira on dört inç olan ekran ve on beş nokta altı inç olansa yedi bin dört yüz doksan dokuz T L'den başlayan fiyatla satışa sunuluyor. Gerçekten çok güzel. hometech uygun fiyatlı bilgisayarla karşı karşıyayız. Ve ilerleyen günlerde şu bilgisayarların hepsini ve baştan sona test edeceğim. Ve bu arkadaki oyun P C'lerinde de dahil olmak üzere ama monitörleri pek sevmiyorum. Gerçekten çok güzel bilgisayar yapmışlar dediğim gibi hometech. Gerçekten çok güzel. Hometech'e buradan teşekkür ediyoruz. E, siz nasıl buldunuz bu bilgisayarları, bu bilgisayarı ve bu teknik özellikleri? Şöyle göstereyim. Ona göre yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Hoşça kalın.